Yeni gelen gümrük vergisi zamlarından sonra artık yurt dışından alışveriş yapamam diye düşünürken biraz araştırma yaptığımda ihtiyacım olan bir ürünün aslında yurt dışında yaklaşık Türkiye'deki fiyatından üç kat daha uygun fiyata bulabileceğimi görünce hemen siparişimi verdim. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber otomatik sensörlü bir sabunluk incelemesi yapacağız. Bu sabunluğun Türkiye'de bir benzerini araştırdığımda fiyatının yaklaşık üç kat daha pahalı olduğunu gördüm. Bu sabunluğun bir benzeri diyorum, tamamen aynısı değil ama buna benzer ürünlerin fiyatlarının Türkiye'de yaklaşık üç kat daha pahalı olması sebebiyle AliExpress'te biraz araştırma yaptım ve gördüm ki ürünün orada daha ucuza ve daha fazla özellikte olduğunu gördüm. Şimdi inceleyeceğimiz bu sabunluk kutu açılışı, ürünün özellikleri ve nasıl kullanıldığı ile ilgili bilgileri sizlere vermeye çalışacağım. Bu cihaz gördüğünüz gibi beyaz bir renkte, isterseniz siyah bir renkte de alabiliyorsunuz. Bu sabunluk sensörlü bir sabunluk. Elimizi önüne uzattığımızda sabunu bize hiçbir düğmeye basmadan verebilen bir sabunluk. Bu cihaz şarjlı bir şekilde kullanılabiliyor. Hiçbir pile ihtiyacımız olmuyor veya bir elektrik gereksinimi olmuyor. Cihazın üst kısmında bazı göstergeler bulunuyor. Şarjlı olduğu için şarj durumunu görebiliyorsunuz. İsterseniz almak istediğiniz sabunun sabun seviyesini de ayarlayabiliyorsunuz. Yani dört kademeden oluşuyor. Siz istediğiniz kademede sabunu alabiliyorsunuz. Bütün bunları üzerindeki dokunmatik ekran ve L E D göstergeli ekran üzerinden yapabiliyorsunuz. Üzerinde sadece bir tane tuş ile bütün işlemleri, ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Ve bu sabunluk tasarruflu bir sabunluk. İçerisine koyacağımız sabun normalde haznesinin üç yüz altmış milimlik olan bir haznenin dörtte birine sadece sabun koyuyorsunuz. Geri kalan dörtte üçlük kısmına da sadece su dolduruyorsunuz arkadaşlar. Bu tasarruf sayılır mı bilmiyorum ama şöyle bir tasarruf sağlayabiliyorsunuz bu cihazlarda. Önceki sabunluklarda, normal bildiğimiz sabunluklarda sabunu pompalayıp elimize aldığımızda köpürebilmesi için ilk önce suyu açıp elimizi köpürtüyoruz. Su bir kısmını boşa akıtmış oluyordu. Ama bu cihazlarda zaten sabunu köpürmüş bir şekilde alabildiğimiz için, köpük hazır olduğu için köpürtme işlemlerinde suya çok fazla ihtiyacımız olmadan sadece durulama işleminde elimizi suyun altına tutmuş oluyoruz. Bu ürünün iki farklı modeli var. Bir köpük modeli ve bir de normal o bildiğimiz köpürme olmadan jel haliyle, yani sıvı haliyle sabunu alabildiğimiz ikinci bir hali de var arkadaşlar. O nerelerde kullanılabilir? Eğer mutfak gibi bir alanlarda kullanıyorsanız isterseniz onu tercih edebilirsiniz. Bunlara özel bir sabun almanıza gerek yok. Jel sabunlardan, normal bildiğimiz sıvı sabunlardan içerisine kattığınızda dörtte birlik kısmıyla bir sabun atıyorsunuz. Geri kalan dörtte üçlük kısmına da su katarak biraz karıştırdığımızda cihaz kullanıma hazır hale geliyor. Cihaz şarjlı olduğu için sürekli pil alıp değiştirme derdiniz yok, elektriğe bağlama derdiniz yok ve biraz da pilden sizlere, kapasitesinden sizlere biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Miliamper olarak ben sitelerinde bulamadım. Zaten AliExpress sayfasında sadece görsel olarak bilgiler yüklendiği için Türkçe'ye çevirmede bayağı bir zorlanmıştım arkadaşlar. Ben çözebildiğim kadarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Bataryanın miliamper kapasitesi cinsinden verilmemiş ama yaklaşık altmış gün civarında bu cihazı kullanabileceğimiz söyleniyor. Yani şarjı çıkarttık. yüzde yüzlük dolu bir şarjda ortalama altmış gün civarında kullanabileceğimiz söyleniyor. Sabun alma miktarına da beş yüz kez sabun verebileceği söylenmiş. Tabi bunlar kullanımımıza göre, hepimizin kullanımına göre değişecek. Sevmediğim bir yanı vardı. Bu cihaz masaya koyduğumuzda alt tarafında kaydırmaz pet bulunmadığı için biraz benim için sıkıntılı gibi geldi. Ama bunun da çözümü var. Kutu içerisinden duvar askı aparatları da çıkmış. Birazdan kutu içerisine baktığımızda onları da göreceğiz. Şimdi kutu içerisinden çıkan malzemelere bir bakalım. Daha sonrasında nasıl kullanılıyor, kurulumunu, montajını, bunlara hepsine bakacağız arkadaşlar. Kargo bana ulaştığında kutu çok muhafazalı bir şekilde değildi arkadaşlar. Dış kısmında sadece havalı beyaz bir poşet vardı. Biliyorsunuz yurt dışından gelen kargolarda havalı beyaz bir poşete sarılmış bir şekilde gönderiyorlar. Şükür ki kutuda bir sıkıntı yok ama zarar görebilirdi. Hemen kutumuzu açıp içinden çıkan parçalara bir bakalım. Ben bunu geriye topladım arkadaşlar. Sizlere gösterebilmek için şöyle bir poşete sarılmış bir şekilde cihazımız geliyor. Daha sonra içerisinden bazı parçalarımız çıkacak. Burada kullanma kılavuzumuz var. Türkçe değil, buna zaten bakmıyoruz. Ve iki tane askı aparatımız var. Bu askı aparatı sayesinde bu cihazı duvara asarak da kullanabiliyorsunuz. Yani yerden yüksek bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Cihazın arka kısmında bulunan şu alanı, bunu da duvara montelediğimiz zaman arka taraflı bantlı bir şekilde hangi alanda kullanmak istiyorsak oraya sabitliyoruz ve bunu da cihazımızı üstlerine asarak duvarda sabit kalmasını sağlayabiliyoruz. Ve bir de Type C şarj kablosu çıkıyor. Type C şarj kablosuyla da arka kısmında silikonlu alanı şurayı açarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz bunu da işiniz bittiği zaman kapatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada üç bardak su hazırladım. Bir bardağımıza da sabun dolduracağız. Gördüğünüz gibi jel bir sabun, normal sabunluklarımızda kullandığımız sabun. Bunu hemen koyuyorum. Bir bardak sabunluk, üç bardak da suyumuz hazır. Cihazın alt haznesini ayırıyorum. Çevirerek çıkarttığımda şuradaki hazneden hem suları hem de sabunu dolduracağım. Bir bardak sabunu boşaltıyorum. Sabunu tamamen boşalttım. Bir bardak su boşaltıyorum. İkinci bardak suyu boşaltıyorum. Ve üçüncü bardak suyu boşaltıyorum. Toplamda dört bardakla yaklaşık üç yüz altmış milim olan hazneyi tamamen doldurdum sayılabilir arkadaşlar. Bunu şimdi de bir kaşık yardımıyla karıştırma yapacağız. Şöyle bir kaşığın arka kısmıyla güzelce tamamen karıştırıyorum arkadaşlar. Karıştırma işlemimiz tamamen bitmiş durumda. Bu kapağımızı da üst kısmına hemen yerleştiriyorum. Çevirdiğimizde bir klik sesi duyacağız. Klik sesini duyduğumuz zaman tamamen kilitlenmiş durumda. Şimdi bütün işlemleri tamamladık. Cihazı açmaya geldi. Şuradaki tuşa basılı tutuyorum arkadaşlar. üç saniye kadar basılı tutacağım. Gördüğünüz gibi şu anda cihaz açılmış durumda. Şarj göstergesini ve pil seviyesini görüyorduk. Elimi bir kere yaklaştırdığımda gördüğünüz gibi birinci seviyede bu şekilde sabun veriyor. Seviyeyi yükseltmek istediğimde bir kere daha basıyorum. İkinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü seviye. Şimdi seviyeler arasındaki ne kadar köpük verdiğine de bir yandan bakalım. İkinci seviyede bu şekilde. Üçüncü seviyeye alıyorum. Dördüncü seviyeye alıyorum.
Dördüncü seviyede de bu şekilde. Ben genel olarak ikinci seviye veya üçüncü seviyede kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kullanım için ikinci ve üçüncü seviye bayağı bir uygun seviye. Bakın arkadaşlar, şimdi lavabomda eski sistemdeki olduğu bildiğimiz sabunluklardan var. Bir de otomatik sensörlü var. Lavaboya yaklaştığımızda diyelim ki ellerimiz çok kirli ve sabun almak istediğimizde eskisinden almak istediğimiz zaman ne yapıyoruz? Suyu açıp ellerimizi ilk önce yıkamamız gerekiyor. Biraz ıslamamız gerekiyor. Buradaki sabuna dokunmamız hijyen açısından kötü. Köpürmesi için bekliyoruz. Bakın. Bekliyorum. Köpürmesi için bekliyorum. Ancak bu şekilde yıkıyorum. Aradan geçen zaman farkına biraz bakmanızı istiyorum. Bu şekilde temizlemem gerekiyordu ve çok fazla köpürmedi. Eğer bu cihazı kullanırsak geldim. Suyu açmama hiç gerek yok. Köpürmüş bir şekilde sudan tasarruf ediyoruz. Ayrıca köpükten de bir nebze de olsun tasarruf ettiğimizi düşünüyorum. Bakın gördüğünüz gibi ikinci seviyede aldığım sabun ve şu anda hazır bir durumda. Ellerimi de kolaylıkla güzel bir şekilde yıkayıp sabunluğa dokunmadan çıkmış olacağım. Aynı zamanda fotoselli bir musluğumuz da olmuş olsa tamamen hiçbir şeye dokunmadan hijyenik bir şekilde ellerimizi yıkamış olacaktık. Bu şekilde kullanacaktık. Evet arkadaşlar, bir ürün incelemesinin daha sonuna geldik. Beğendiğim bir ürün oldu. Özellik olarak dolu dolu bir ürün diye sizlere söylemiştim. Çünkü bu cihazda L E D gösterge var. Şarj edilebilir olması, seviye ayarlaması olması benim için artı özelliklerdi. İsterseniz Türkiye'de satılan ürünlerle de biraz karşılaştırma yapabilirsiniz. Ama ben bu ürünün aynısını bulamadım. Türkiye'de bulamadım ve fiyat olarak da biraz daha pahalı olduğu için AliExpress'ten sipariş vermeye çalıştım. Şimdi ilerleyen zamanlarda bu ürünün aynısından veya farklı renklerinden de alıp diğer lavabolarımda da kullanmayı düşünüyorum. Ürün tavsiye edilir mi? İlerleyen zamanlarda bir sıkıntı yaratacak mı bilmiyorum ama şu an için fiyat olarak uygun olarak gördüğüm bir cihaz. İsterseniz sizler de ürüne bakmak isterseniz videonun açıklamalar kısmına zaten link bırakacağım. Başka videoda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.